Meme büyütme ameliyatlarında e, nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlarla ilgili ben e, bir seri bilgi vermek istiyorum e, beni takip eden e, seyircilerime, takipçilerime ve e, hastalarıma. E, birinci olarak e, büyütme ameliyatlarını biz e, iki şekilde yapabiliyoruz. Bir, e, sırf protezlerle, meme protezleriyle yapıyoruz ki altın standart bu. Yani sıklıkla bu meme implantlarını, meme protezlerini kullanıyoruz. İkinci olarak bazen hastalarımız e, protez istemeyebiliyor. Kendi vücutlarından aldığımız yağları, işte inatçı bölgeden, karın bölgesinden, sırt bölgesinden, basenlerden aldığımız yağları memeye enjekte edebiliyoruz. Bir üçüncü yöntem de bunları kombine edebiliyoruz. Bazı insanların derisi, memesi çok küçük olabiliyor. Koyduğumuz protezlerin kenarları şekli görünmesin diye kamuflaj amaçlı olarak da yağlarla implantları, yani protezleri, meme protezleri kombine ederek kullanabiliyoruz. Hastalarımız bize geldiğinde öncelikle hastalarımızı muayene ediyoruz. Bu muayenede nelere dikkat ediyoruz? Hastaların boylarına, kilolarına, yapmış oldukları sportif aktiviteleri soruyoruz. İşlerini soruyoruz. Çünkü bunlar bizim ameliyat planlamamız için çok önemli. Herhangi bir hastalıkları var mı yok mu bunu soruyoruz, sorguluyoruz. Ailelerinde geçirilmiş bir meme kanseri var mı yok mu bunu sorguluyoruz. Çünkü buna yönelik olarak tetkikler yapabiliyoruz. Hastalarımızı yönlendiriyoruz. Tüm bu sorgulamalardan sonra hastalarımızı muayene ediyoruz. Muayene ederken de göğüs çapının işte bir deformitesi var mı? Göğüste bir e, çapı, şeyde çatıda bir deformite var mı? Bir asimetri var mı? Memelerde bir asimetri var mı? Meme uçlarında bir asimetri var mı? E, yine memelerin e, volümü, hacmi, tüm bunları muayene esnasında tespit ediyoruz. Ardından e, hastalarımıza ameliyatı nasıl yapacağımızı anlatıyoruz. Hastamızı e, muayene ettikten sonra planlamayla ilgili, ameliyat planlamasıyla ilgili bilgi veriyorum genelde. E, hastanın e, meme yapısına, şekline göre öncelikle bir ne kadar boyutta bir protez kullanacağız? Protezin şekli nasıl olacak? Onunla ilgili bilgi veriyorum. Çünkü şekil olarak iki tip protezimiz var. Bir yuvarlak dediğimiz protezler, tamamen yuvarlak şekilde olan protezler. Bir diğeri de anatomik damla şeklinde olan protezler. Tabii bu protezler her hastanın meme yapısına, şekline, hastaların tercihine, bizim yine e, tecrübelerimizle hangi protezin daha uygun olabileceği konusunda hastalarla konuşup ona göre bir seçim yapıyoruz. Ameliyat öncesi hangi tip bir protez kullanacaksak biz bunu genellikle hastalarımızla e, kararlaştırıyoruz, konuşuyoruz.
Ama ameliyata girdiğimizde bizim genellikle ameliyathanemizde iki tip protezimiz de ol-, olmakta. Yani ikisiyle ilgili protezler de yanımızda oluyor. Son dakika hastamız bir fikir değiştirecek olursa, yani işte sabah geldi çizimleri yaparken ben e, yuvarlak değil anatomik protez istiyorum dediği zaman biz anatomik protezi de ameliyat öncesi karar verdiğimizde geçiş yapıp onu ameliyatta uygulayabiliyoruz. Ameliyata geldiğimiz zaman bu ameliyat e, genel anestezi altında oluyor. Yaklaşık olarak bir bir buçuk saatlik bir ameliyat. E, ameliyatta kesileri hastalarımız çok merak ediyor. Yani izler nerede olacak? E, meme büyütme ameliyatlarında farklı bölgelerinden kesi yaparak protezi yerleştirebiliyoruz. Bunlar neresi? Koltuk altı olabilir. Meme başının o etrafındaki halka bölgesi, yani siyah kahverengi bölge dediğimiz areolanın alt kısmından hilal şeklinde bir kesi yaparak buradan protezi yerleştirebiliriz. Ya da memenin alt kıvrımı, bizim inframammarial fold dediğimiz bölgeden bir kesi olarak kesi yaparak yerleştirebiliriz. Genelde biz plastik cerrahların ve benim de günlük pratiğimde tercih ettiğim bölge memenin alt kısmı, yani alt oluk dediğimiz inframammarial fold dediğimiz bölgede iki üç santimlik bir kesi yapıyoruz. Bu kesi bölgesinden meme implantını yerleştiriyoruz. Bu bölgenin kesi olarak kullanılmasının birçok avantajı var. Birinci avantajı, e, kesi kesinlikle sütyen ya da iç çamaşırı içinde kalan bir bölgede. Bir diğeri e, alt olukta olduğu için hastanın dahi göremeyeceği bir e, alanda bir kesi, kısa bir kesi ve meme dokusundan da en önemlisi meme dokusundan uzakta olan bir kesi. Yani ciltte bir kesi yapıyoruz. Ardından eğer protezi meme dokusunun arkasına bırakacaksak orada hemen bir cep hazırlıyoruz. Ya da direkt kasın alt kasına koyacaksak yine o cilt kesisinden sonra kasın arkasına geçip protezi yerleştirebiliyoruz. Yani meme dokusunda herhangi bir kesi yapmadan bu ameliyatı bu bölgeden yapabiliyoruz. Hastalarımızın yine merak edip bize sordukları ya da takipçilerimin bana sordukları soruların başında protezleri nereye yerleştiriyoruz? Kas altına mı, kas önüne mi? Tabii ki bunun kararını biz e, hastaları muayene ettikten sonra veriyoruz. Yani şunu ben hastalarıma söylüyorum. Ben hep protezleri kasın arkasına koyarım ya da hep protezleri kasın önüne koyarım gibi bir kesin bir tavrımız yok. Burada kasın önüne ya da kasın arkasına protezin konulması hastanın bir vücut yapısı, en önemlisi hastanın meme dokusu, yani ne kadar bir meme volümü var. Bu hastaların yine kas yapısı, hastaların yapmış olduğu sportif aktiviteler, tüm bu faktörler hastayla birlikte konuştuktan sonra protezi kasın önüne mi, kasın arkasına mı koyacağız, onu karar vermemizi sağlamakta. Eğer meme küçükse, meme dokusu küçükse ve meme cildi ince ise o zaman biz protezleri genellikle kasın altına koymayı tercih ediyoruz.
Eğer bir yeterli volümde bir meme dokumuz var ve e, memenin cildi kalınsa, hasta daha önce bir emzirme e, dönemi geçirmiş ve memelerinde hafif bir sarkması varsa, memeleri toplama ameliyatı yapmadan bir miktarda toplamayı e, sağlayacaksak eğer implantla, yani protezle, o zaman kas önünü, kasın önüne, kasın üstüne protezi yerleştirmeyi tercih ediyoruz. Yine bir toplama ameliyatıyla birlikte, yani meme başının etrafında aşağı doğru bir kesi yapıp hem protez koyup memeyi büyüteceksek hem memeyi toplayacaksak genellikle ben e, implantları, yani protezleri kasın önüne koyuyorum. Ama sırf küçük bir memede, e, yine derisi ince bir memede o zaman genellikle kasın arkasında koymayı tercih ediyoruz.